Herkese merhaba arkadaşlar. Murat Caliskan videoları kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Goldmaster'ın ultra sessiz hava buhar nemlendirici ürününü tanıtacağız. Şimdi öncelikle kutu açılımına geçiyoruz. Yardımcımla beraber, değil mi oğlum?
Hı hı.
Şöyle şuradan bir keselim.
Hop.
Hop.
Bom.
Buyurun. Alalım. Heh, koy kenara. Şimdi öncelikle faturamız var üstünde. Hemen şöyle. Ürünü ben indirimde aldım. Çok güzel fiyatta aldım. Size de şuraya hemen üst taraflara bırakacağım. Yani Goldmaster'ın web sitesinden de alabilirsiniz. Şimdi ödeme koşulu 30 gün vade demiş. Önce faturayı inceliyorum. Herhangi bir sorun var mı?
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Dostlar.
Ürün bana ne kadara geldi? Şöyle söyleyeyim. Bunun tamamı 2419 TL. Ürün bana 1103 TL'ye geldi arkadaşlar. Onu da yorumlarda belirteceğim ya da açıklama kısmında detaylı olarak. Ürünün kodu şurada da yazacak. Medisana hava nemlendirme cihazı diye geçiyor. Bunu da belirteyim. Trendyol'da da var ama web sitesinden de benim aldığım gibi indirimli olarak alabilirsiniz. Evet, geçiyoruz kutu açılımına.
Makasla.
Makas. Bir dakika. Ürünün ultra sessiz olması ve 3,8 litrelik bir depo haznesine sahip olması benim çok hoşuma gitti. Yani alerjik çocuğunuz varsa, benim oğlum alerjik değil mi oğlum?
Evet.
Varsa, gece rahat uyuyamayan çocuğunuz varsa bununla gayet rahat ve sağlıklı bir şekilde uykusunu alabilir. Onu da belirteyim. Biz bunun için aldık. Videolarımı izlemeye devam edin. Çünkü bununla ilgili detaylı olarak videolar çekeceğim. Birazcık denemeler yapacağız.
Bom.
Şu an sadece kutu açılımı ve ürünü size gösteriyorum. Al kutuyu oğlum.
Tamam.
Bunu al. Yan al. Ver bana şimdi. Teşekkür ederim. Ama oradan düşersin. Bu tarafa geç bakayım sen. Gel. Hı. Evet, kutumuz bu şekilde. Şunu söyleyeyim. Yani gayet hafif ve rahat bir şekilde tutulabiliyor. Ürün ultrasonik teknolojisi ile solunan havanın kalitesini arttırır demiş.
Mistik hava nemlendirme cihazı olarak da geçiyor. Yüksek verimli soğuk buhar ve ayrıyetten şu üstündeki buharın yönünü ayarlayabiliyorsunuz. Ona da bakacağım. Ben detaylı inceledim ama sizlere de bizzat göstermek istiyorum. Dokunmatik paneli var. Ayrıyetten 3,8 litre demiştim depo haznesini. Çok hoşuma giden yönü sessiz oluşuydu. Onu da belirtmişler. İki kademeli buhar ayarı var. 360 derece dönebiliyor. Onu da söylemiştim. Kolay doldurulabilir su haznesi var. Su bittiğinde otomatik olarak kapanıyor. Yani içindeki su bittiği zaman hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Otomatik olarak kapanıyor. Düşük enerji tüketimi varmış. Bunları bizzat deneyeceğim. Dediğim gibi videolarımı izlemeye devam edin. Ama şu alt taraftan da abone olmayı kesinlikle unutmayın. Gece ışığı varmış. Bir bakalım ürüne. Bir bakalım mı?
Hı hı.
Sana aldık ya bunu.
Aa,
Buhar cihazı. Hani gece öksürüyordun ya.
Hı.
Onun için aldı. Evet. Ürünümüz şu. Kutunun içerisinden garanti belgeleri çıkıyor. Ayrıyeten de Goldmaster ilgili reklamı var. Kesinlikle reklam değildir, onu da söyleyeyim. Anlaşma herhangi bir yok. Evet, kullanım kılavuzları. Bunları geçeceğim artık zaten. Direkt garanti belgesini sağ olsunlar şey yapmışlar. Bunu biliyorsunuz ki mail olarak atmanız gerekiyor doldurup da. Onu da açıklama kısmına yazmaya çalışırım. Evet, şunları böyle koyalım. Şimdi ürüne geçelim. İçerisinden başka hiçbir şey çıkmadı. Direkt bu çıktı sadece. Açalım oğlum. Dediğim gibi ürün şu an çok hafif ve elime rahat bir şekilde geldi. Teşekkür ederim oğlum. Dur, öyle değil. Yavaş açalım ki bir şey olmasın. İki kademeli ya bu. Şimdi şu vardı. Şu şuradaydı galiba. Değil mi oğlum?
Hı hı.
Tamam. Bu su haznesi. Heh. Tamam, kalsın. Dur. Oğlum bir dakika dur. Ben sana söyleyeceğim ne yapman gerektiğini. Şimdi ürün ben detaylı bakıyorum bir de. Nasıl olduğuna. Şurada herhalde. Heh, bu burada. Bu buranın oğlum. Şöyle kapatalım.
Dur oğlum, elleme bir dakika. Heh. Evet, ürünü şimdi tamamıyla takmış oldum. Şurada hemen şöyle on off su girişinin olduğu yer burası. Buralardan çıkış olmuyor demek ki. Burayı merak ettim. Ayrıca zaten deneyeceğim. Şu şekilde haznesi var. Burada test edilmiştir. Performans testi sonrası su tankında damlacıklar kalması normaldir diyor. Herhangi bir su damlası yok. Evet, su haznemiz bu demiştik. Su buharımız da bu. Şu. Şöyle sağa sola yönlendirme yapabiliyoruz. Bir doldurayım suyu, geleyim bakayım. Evet, su haznemizi doldurdum, geldim. Şu ön tarafı bu bana bakacak şekilde. Yani şu yazının olduğu yere. Şu an devir daim yapıyor. Hemen aynı mesela damacana, evinde damacana kullanan varsa ondaki suyu koyduğunuz zaman bir ses vardır ilk. Onun gibi o sesi aldım şu an. Bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve fişi takalım. Şu an dokunmatik ekran direkt, daha hiçbir şey dokunmadım.
Evet. Buharı almaya başladık şu an. Görüyor musunuz? Bayağı bir buhar veriyor. Şöyle yapayım. Şu da yönüydü galiba. Yani şuraya kadar geliyor. Şöyle. Gerçekten soğuk bir buhar üflüyor şu an. Havayı temizleyici. Şöyle yapayım. Daha net belli olur. Evet, ürün bu şekilde. Ürünü daha dediğim gibi test edeceğim daha. Evet, gayet sessiz çalışıyor. Yani gece rahatsız etmez bu ses zaten. Ürünümüz gördüğünüz gibi gayet de şu an güzel bir şekilde çalışıyor. Bir de gece deneyeceğim. Kanalıma bununla ilgili videolar atacağım. Lütfen takipte kalın. Bana abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.